Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor abi. Biraz yoğun şekilde geçiyor. İyi geçiyor. Genç ağırlıklı bir kadromuz var. Gençlerle şimdi başladık. Bir bismillah dedik. Bakalım abi, şu an yoğun bir tempoda devam ediyor antrenmanlar. Çitkar yaptık bugün de. İşte bayağı bir kalabalık. Şimdi hocamızın denediği gelen topçular var, gençler var. Onları deniyorlar. Bir bakalım abi, şimdi pazartesi nasip olursa bir kampa gideceğiz. Kampın kadrosunu şekillendirmeye çalıştırıyor hocalarımız.
Öncelikle teşekkür ederiz abi. Yeni sezon hazırlıklarına hız kesmeden devam ediyoruz abi. Yeni bir oluşan takım, yeni insanlar, yeni hocalar, yeni futbolcular, gelen gidenler. Çalışmalarımız devam ediyor abi. Sıcakmış, şuymuş, buymuş bizi yıldırmıyor. Çalışarak Denizli'de inşallah ses getiren bir takım olmaya çalışacağız. Çok çalışacağız. Çift kale abi, sezon başı çift kaleleri biraz hani birebir anlamda tempo olarak düşük olur ama şu an ben çift kaleden memnunum. Hazırlık maçlarımız olacak, kampımız olacak. Gidenler gelenler olacak. Bu süreçte daha çok çift kaleler olur abi. Güzel maçlar olur. Sıcak biraz bizi yoruyor ama yapacak bir şey yok abi. Maçlarımızda böyle oynayacağız. Sezon pes etmeyen bir ırlıganlıspor olacak. Kolay kolay yani kolay sahada puan alamayacak rakiplerimiz bizden. Kesinlikle savaşmadan, orada ter akıtmadan hiçbir maç sonuçlanmayacak. Hani galibiyet olur, mağlubiyet olur, beraberlik olur. Bunlar futbol işi sonuçta ama kesinlikle pes etmeyen bir takım olacak. Bunu bilsin Denizli halkı.
Sakin Emre Furkan, sakin. Emre Furkan! Abi gel. Furkan devam et. Abi önüne bak. Önüne bak. Bize. Furkan iptal Furkan. Yok hocam, yok. Bekle bekle. Sakin. Bravo Furkan. Furkan önden be.
Haydi al önde. Al önde.
Selçuk İnan var geri. Var geri.